Almanya'nın bir göç ülkesi olduğu ve daha fazla göçe ihtiyaç duyduğu artık tartışılmaz bir realite. Ancak yarının Almanya'sı nasıl olacak? Almanya göçü daha iyi yönetilmeli mi? Evetse nasıl? Hristiyan Demokrat Birlik Partili Federal İçişleri Bakanı Thomas de Maizière'in ev sahipliğinde düzenlenen Almanya'ya Göç, Almanya Göç Ülkesi mi konulu konferansta bu ve benzeri sorulara cevaplar arandı. Bakan de Maizière programın başlığındaki soru işaretinin toplumun hali hazırdaki yapısı ve gelecekte nasıl bir toplum olmalı sorusu üzerinden okunması gerektiğine dikkat çekti. Göç denildiğinde tek tip bir olgudan bahsetmenin mümkün olmadığının altını çizen bakan, bu bakımdan tek bir yasayla tüm beklentileri yerine getirmenin zor olduğunu belirtti.
Vorschlagen, die ist einfach so. Und da muss ich die richtigen Maßnahmen treffen.
De Maizière, kalifiye iş gücünü yasayla değil, siyaset ve ekonomi dünyasının el ele vererek Almanya'nın pazarlama yapması gerektiğini ifade etti. De Maizière, konferans çerçevesinde ülke dışından kalifiye iş gücü çekimi için toplum olarak çaba sarf etmesi gerektiğini belirtti.
Während der Diskussion jetzt keine Statements geben, sondern wir
İslam karşıtı Pegida, Tröglitz ve başka yerlerdeki mülteci yurtlarına saldırılara çok çirkin manzara diyen de Maizière, bu tür olayların tekrarlanmaması için her şeyin yapılması gerektiğini belirtti.
Was sagen die verschiedenen Beteiligten? Äh,
Bakan de Maizière, sorunları asla şiddete başvurmadan konuşarak ve tartışarak çözmenin önemini vurguladı.
Gesetz ist ein Synonym für ein.